Mehmetciğim yani kusura bakma, gümrükte mallarım kaldı. Kanada'dan kuşlar geldi, tavşan geldi. Gümrükten bir arkadaşımdan telefon bekliyorum. Sayım da yapacağım şimdi. Kaç tane sülük var, ne kadar tavşanımız var. Su yılanımızın boyu kaç metre falan filan yani vesaire vesaire hayatım. Hı. Vallahi geç bile gelemem herhalde. Sen bu gece beni unut. Onu söyleyeyim yani. Yavrum haklısın da yani sayım yapmak lazım. Biz bu hayvanlardan para kazanıyoruz sonuçta bir tanem benim. Anlamaya çalış beni güzelim benim. Hadi sana da Allah rahatlık versin. Hadi bay bay canım benim. İyi geceler tatlım, bay bay. Şu halimi görsen beni eve alır mısın acaba? Gelsek ne oluyor ki sanki? Mehveş Hanım. Malak gibi yatıyorsun.
Kükre aslanım hayır, hayır yok.
Abi ağlama artık. Gözünü seveyim ya. Hadi gel bir şeyler yiyek.
Hangi gözümü seveceksin Beşer? Hangi gözümü seveceksin ya?
Abi tamam ağlama işte. Gel bir şeyler yiyelim hadi.
Oğlum niye öyle pufun üstüne koyuyorsun? Şurada masa var, masaya koysana.
Tamam abi. Masada yiyek biz de.
Öyle şaşı bakıp şaşırırsan evine de böyle uzaktan enayi gibi bakarsın geri zekalı aslan seni. Ne yapıyorsun lan geri zekalı?
Masada yiyek demedin mi sen?
Dedim. Hangi masada yiyeceğiz?
Abi sen gel birinde başlarız işte.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.
Tebrik ederim Nihale. Az daha başarıyordun kaçmayı.
Sorma. Kapıyı açsam iş bitmişti be. Üf.
İyi ki açamadın lan manyak. Bu kılıkta dışarı çıksan ağzını burnunu kırarım. Yamulturdum, mahvederdim seni ha.
Verilmiş sadakam varmış desene.
Benden habersiz sadaka mı veriyorsun lan el alemin dilencilerine?
Aman, aman Kubat hiç böbürlenme, horozlanma. Vallahi şimdi elimi kaldıracak halim yok. Dayak mayak yiyemem bu saatten sonra yani.
Ne zaman yersin, ne zaman müsait olursun?
3 saat sonra olur, uygun olur.
İyi o zaman ben kalkayım artık. Bir şey istiyor musun?
Ay, gidişin olsun da dönüşün olmasın inşallah.
Heh, güzel bak geldiğimde ilk bunun hesabını sorarım. Ben mesaj aldım. Çok güzel söyledin.
Ampulü değiştirmiyor musun Kubat'ım?
Ne ampul la? Ampul yanıyor.
Ah, ah.
<laughs> Geri zekalı ne oldu? Gözlerin karardı. Ampulün patladı değil mi birden? Çık şuradan çık.
Bir gün yeneceğim oğlum seni. Gözlerim üstünde yani.
Vallahi de.
Vallahi billahi.
Ya çık git şuradan geri zekalı. Kahveye gidiyorum. Bir şey lazım mı dedim.
Dönüşün olsun da gidişin olmasın inşallah Kubat'ım.
Ya salak kafayı vurdu, lafı da yanlış söylüyor. Ben gidiyorum okey taşı falan getiririm. Sevinirsin. Kafayı yararım. Sarı sekizli yine. <laughs> Haydi görüşürüz. Ayakkabıyı giymeyi unuttum senin yüzünden.
Allah'ım Allah'ım ya.
Haydi. Haydi selametle.
Çikolatadan.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok.
Aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.